Anladım ki insanlar susanı korkak, görmezden geleni aptal, affetmeyi bileni çantada keklik sanıyorlar. Oysa ki biz istediğimiz kadar hayatımızdalar, göz yumduğumuz kadar dürüstler ve sustuğumuz kadar insanlar. Aşkı kalem yazmaz ki kitaplarda bulasın. Arza hacet yok, halim sana ayandır. Dile gerek yok, sessizliğim sana beyandır. Söze lüzum yok, susuşum sana kelamdır. Kelama ihtiyaç yok, aşk sana figandır. Sevmek bu kadar güzelse, kim bilir sevmeyi yaratan ne kadar güzeldir. Biri gelir seni sen eder, biri gelir seni senden eder. Alimken arif oldun, peki aşık olmaya namzet misin? Kapımıza değil, kalbimize vuran buyursun. Hak yolunda ilerlemek yürek işidir, akıl işi değil. Kılavuzun daima yüreğin olsun, omzun üstündeki kafan değil. Nefsini bilenlerden ol, silenlerden değil. Ya tam açacaksın yüreğini ya da hiç yeltenmeyeceksin. Grisi yoktur aşkın, ya siyahı ya beyazı seçeceksin. Her şeyin bir hesabı var, üzdüğün kadar üzülürsün. İlim üç şeydir: zikreden dil, şükreden kalp, sabreden beden. Sevmeyene karınca yük, sevene filler karınca. Dağı bile taşır insan aşık olup inanınca. Yaşarken anlayamadıkları değerleri öldükten sonra anlamanın kimseye faydası yok. Sevdiğinizi dirileştirmenin yolu hayatın tazeliğinde itiraf ve ifade etmektir. Ey aşk, seni senelerce yaban ellerde, hoyrat dillerde aradım. Oysa bendeymişin, bilememişim, oyalanmışım, kala kalmışım. Sanmayasın ki aşk akıl işidir. Gül ki her gün gönlün mürşididir. Kimini kokusuyla şad eder, kimini de dikeniyle irşad eder. Sen ol da ister yar ol, ister yara, lütfun da başım üstüne, kahrın da.